Sizin hayallerinizin bittiği yerde bizim gerçeklerimiz başlar. Başlar.
Galatasaray Televizyonu ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Sarı kırmızı ekranın eğlenceli yarışması Aslanlar Yarışıyor'la karşınızdayız.
Yeni sezonun ilk programında Beyoğlu G S Store mağazasındayız. Bakalım yarışmacılarımız sorularımıza doğru cevaplar verip hediyelerin sahibi olabilecek mi? Yarışmamız başlıyor.
Aslanlar Yarışıyor'da yeni sezonun ilk yarışmacısıyla birlikteyiz sevgili izleyenler. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, sizi tanıyalım.
Ben İsmet Demir. Ta Fransa'dan geldik Galatasaray maçına.
Fransa'dan yine bir gurbetçi e, taraftarımızla birlikteyiz Merve.
Evet abi.
Yeni sezonun ilk programında. E, biraz bahseder misiniz?
Ee,
Nerede yaşıyorsunuz Fransa'da?
Fransa'da biz e, Lyon tarafı otur, e, oturuyoruz. Şey, tam Fransa'nın ortasında oturuyoruz aşağı yukarı.
Peki e, Fransa'dan destek vermek nasıl bir duygu Galatasaray'a?
Valla ilk sefer e, T T Arena'ya geldik. Hepimiz heyecanlıydık.
aslında şunu da merak ediyorum. Ee, uzaktan destekliyorsunuz takımımızı. Ee, gurbetçi gözüyle uzaktan Galatasaray'ı desteklemek nasıl bir duygu?
Valla her e, her e, haftaları e, televizyonda bakıyoruz maçlara. Şimdi e, İstanbul'a gelmek nasip oldu ve e, hepimiz heyecanlıyız.
Orada nasıl heyecan yaşıyorsanız buraya geldiğinizde de aynı heyecanı yaşıyorsunuz.
Evet abi.
Sadece Fransa tabii daha çok heyecan duyuyorsunuzdur kesinlikle.
Daha çok heyecanlıyız.
Fransa'da değil, Avrupa'nın birçok bölgesinde, dünyanın pek çok yerinde zaten Galatasaray taraftarı varlığıyla kulübümüze, takımlarımıza destek oluyor.
Evet.
Aslında e, biz üç sezonu geride bıraktık Aslanlar Yarışıyor'da ve yeni sezonda da yine karşınızda olmaya devam edeceğiz sevgili izleyenler.
Bıraktık.
Galatasaray T V'yi izliyorsundur diye düşünüyorum ama ben yine de hatırlatayım yarışmamızın kurallarını.
Hı hı.
Sana üç tane soru soracağız.
Tamam.
üç soruya doğru cevap verirsen eğer elimde gördüğün sürpriz hediyeyi sana vereceğiz. Hazır mısın?
Yani Fransa'ya elin boş dönmeyeceksin.
Hazırız. İnşallah.
Hazırsın.
Hazırız.
Heyecan var mı?
Az var.
Az var.
Bence bir, bayağı var.
Bakalım soruları, soruları sordukça heyecan artacak mı, azalacak mı?
<laughs>
Hazırsan ilk sorun geliyor.
Buyurun.
Başarılar.
Galatasaray Spor Toto Süper Lig'de ilk yarıyı kaç puanla noktaladı? yirmi yedi mi? yirmi dokuz mu?
yirmi dokuz.
Son kararım.
Evet.
Yarışmacımız kendine emin, hızlı bir cevap verdi.
Eminsin.
yirmi dokuz seçeneğini söyledi ve ilk soruyu da doğru bir şekilde cevapladı. Tebrik ediyoruz ve ikinci soru geliyor.
Tebrikler.
Heyecan
Az düşüyor heyecan.
düştü. Bakalım.
Düştü. Güzel.
Voleybolu takip edebiliyor musun?
Vallahi takip etmiyoruz da.
Zor olacak sanırım.
Neden? Neden?
Çünkü bir tek futbol bizi interese ediyor.
O zaman demek ki diğer branşlarla da ilgileneceğiz. Çünkü voleyboldan bir soru geliyor.
Tamam.
Bakalım.
Bir de şunu da hemen hatırlatalım. Galatasaray Spor Kulübü.
Evet.
Aynen öyle ve ee, erkek voleybol takımımıza ilişkin bir soru soracağız. Tabii yüzde elli yüzde elli şansı var. İki seçenek var sonuçta.
Hı hı.
Ve sorun geliyor. Erkek voleybol takımı oyuncularımızdan Ronald Gergye hangi ülke vatandaşıdır? Macaristan mı? Polonya mı?
Ronald,
Gergye.
Ronald Gergi'ye. Macedonya
İlk defa duymuş gibi.
Macaristan.
Evet abi.
Macaristan diyorsun.
Macaristan son karar mı?
Fazla ilgilenmedin söyledi. Hani iki seçenek yüzde elli yüzde elli şans ve Macaristan dedi.
Şansı var mı bakalım Alican.
E, şansına güvendi ve doğru cevabı da vermiş oldu. Tebrik ediyoruz.
No, Selçuk ters tarafa Gerge vurdu ve sayı oldu. on üç on.
Şanslıymışsın.
Evet, biraz şanslı ve son soru geliyor. Heyecan azaldı mı? İyice.
Vallahi şimdi çıkmaya başladı.
Şimdi çıkmaya başladı tabii
Son soru.
Çünkü korktu.
çünkü
Bir de hem de korktu. Sadece futboldan sormuyoruz.
ee, bu sefer başka bir branştan soracağız.
Basket.
Hediye için son soru basketbol değil. E-spor ilgin var mı? E-spor.
E-sport
Bilgisayar oyunları.
ee, var.
Var. Pekala. O zaman bilebileceğini düşünüyorum. Ee, güzel bir başarı haberiydi. Daha önce e, televizyonda bu başarı haberini aktarmıştık. Haber bültenlerimizde de.
Evet.
Galatasaray e-spor takımı Zula Türkiye Kupası finalinde hangi takımı mağlup ederek şampiyon oldu? Zor mu?
Az zor. Yine de
Az zor.
Seçenekleri yine şansına güvenecek sanıyorum yarışmacımız.
deneyelim. Belki de şanslı çıkarız.
Oyun hizmetleri mi, Gamers of Future mı?
Kopya mı istiyorsun acaba?
Etrafa bakıyor ama yok.
Jo- Joker var mı?
Kopya yok.
Joker de yok.
Joker de yok.
Joker sensin.
O zaman birinci soru neydi? Ee, birinci cevap.
Oyun hizmetleri mi, Gamers of Future mı?
Game of uh, Future.
Future. Son kararı.
Son karar.
Yine şansına güvendi.
Son kararı Alican.
Ya, yapacak bir şey yok.
Yani yüzde elli yüzde elli bakalım.
Hani pek duymadığı isimler ve takımlar olduğu için e-spor branşına dair Zula Türkiye Kupası finalinde Gamers of Future'ı mağlup ederek şampiyon oldu takımımız. Tebrik ediyoruz ve <laughs> hediyeyi de takdim ediyoruz.
Hemen hediyeni verelim.
Biraz şansının yardımıyla aslında
Vallahi
Evet, kesinlikle öyle.
hediyeyi kazandı Merve.
Şanslısın. Bayağı şanslısın.
şanslıyız.
Pekala, lig maçlarının sezon sonu içinde yine şampiyonun tabii ki en büyük adayız.
İnşallah.
İnşallah.
Neler söylemek istersin sezonun geri kalanı için?
İnşallah e, bizim
Futbola daha fazla ilgisi olduğu için soruyorum tabii ki.
Hı hı. Vallahi inşallah bütün maçlarımızı yeneriz. Ve
Yine üst üste şampiyonumuzu kutlamış oluruz.
e, evet abi. Evet.
Pekala, Fransa'ya hediyemizi böylelikle vermiş oluyoruz ve tebrik ediyoruz yarışmacımızı.
Ver, vermiş olduk.
Sağ olun.
Ve böylelikle Beyoğlu G S Store'daki ilk yarışmamızda ilk yarışmacımız G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olmayı başardı. Beyoğlu G S Store mağazasında ikinci yarışmacımızla birlikteyiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
E, ismim Emin Yılmazer.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ümraniye'de yaşıyorum.
Ümraniye'de yaşıyorsunuz. Beyoğlu G S Store mağazasına alışveriş yapmak için geldiniz. Bizimle karşılaştınız.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Biraz ilk defa e, yani taraftar olduğum takımla ilgili bir röportaja e, katılıyorum. O yüzden biraz heyecan var.
Röportajın yanında yarışıyorsunuz ve tabii ki hediye kazanma şansını da e, yakalayacaksınız. E, takımlarımızı takip edebiliyor musunuz her branşta?
Evet. Her branşta değil, özellikle futbolu takip etmeye çalışıyorum. Son bir iki sene e, yeni bir taraftarınız oldu.
Öyle mi?
E, o sebepten dolayı birazcık aksaklık yaşıyorum ama mümkün mertebe takip etmeye çalışıyorum.
Hep birlikte güzel e, başarılara diyelim o zaman.
İnşallah, inşallah.
Tabii e, yarışmacımızın eşi de hemen karşısında.
Evet.
Tabii bu biraz daha heyecanlandırıyor galiba sizi.
Destek oluyor.
Biraz eşim de burada, evet, birlikte geldik. Yani dediğim gibi yeni taraftarımız için bir şeyler bakmaya geldik.
Bakalım.
Evet.
İnşallah bize güzel bir hediye vermiş oluruz.
Onun şansına diyelim. Onun şansına diyelim. Daha çok futbolla e, ilgileniyorum dedi. Bakalım sorularda neler göreceğiz.
Ee, o zaman hemen şöyle söyleyeyim. Çok şanslısınız.
Şanslı mı yarışmacımız?
Üç soru da futboldan gelecek.
Oo, çok güzel.
Hiç sorun yok.
O zaman ben hediyeyi alacağını düşünüyorum.
Ben ilk soruya geçeyim. Galatasaray Spor Toto Süper Lig'de ikinci yarıdaki ilk maçını hangi takıma karşı oynadı? Ankaragücü mü, Göztepe mi?
Ankara Gücü.
Hızlı bir cevap geldi.
Hızlı bir cevap geldi. Emin miyiz?
Son kararınız.
Evet.
Hem emin hem son kararı.
Evet. Son karar.
Zaten yarışmacımız hiç düşünmeden cevabı da verdi ve doğru cevap vermeyi de başarmış oldu.
Tebrik ediyoruz. İlk soruya doğru cevap geldi ve ikinci soruyu soruyor Merve sizler için.
on sekizinci haftadaki Galatasaray Ankaragücü maçının skoru nedir? Şık vermeme gerek var mı diye soracaktım.
Seçenekleri söylemeden evet.
<laughs> Ama ben yine de söyleyeyim, dört bir mi altı sıfır mı diyecektim.
altı sıfır.
Tabii ki de altı sıfır doğru cevap.
Farklı bir galibiyet gelmişti. Sezonun ikinci yarısındaki ilk maçında güzel bir skor elde etmiştik. üç puanı almıştık ve hızlı gidiyoruz tabii ki ama soruları hızlı cevap geldiği için Merve.
Son, evet. Kesinlikle öyle. Son soru.
Hediye için.
Hediye için son soru.
Tamam.
Heyecan var mı?
Yok, heyecan biraz gitti.
Bol olunca herhalde evet.
<laughs>
Son soru da geliyor.
Tamam.
Ve yine bu maçla ilgili bir soru. Bence çok şanslısınız.
Şanslı yarışmacımız.
altı sıfır sona eren Ankaragücü maçında hat-trick yapan oyuncumuz kimdir? Onyekuru mu, Sinan Gümüş mü?
Onyekuru.
Yine hızlı bir cevap geldi. Yarışmacımız kendinden emin. Tekrar soruyorum.
Kolay mı oldu sorular?
Kolay oldu.
Bol olunca kolay oldu.
<laughs> Futbol olunca kolay oldu.
Ama tabii bahsetti zaten aileye yeni katılan bir üye.
Biraz yakın bir tarih bir de. <laughs> Evet.
Onun da şansıyla sanıyorum ki.
Evet.
Hediyeyi verelim mi artık Alican?
Verelim. Evet, Onyekuru hat-trick yapmayı başarmıştı.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ben te- teşekkür ederim.
Size G S Store'dan güzel bir hediye takdim ediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Yani e, dediğim gibi taraftarı olduğum takımın ilk hediyesini alıyorum. Güzel bir duygu. Güzel bir şey.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Merve böylelikle.
Evet sevgili izleyenler, böylelikle ikinci yarışmacımız da üçte üç yaparak hediyenin sahibi olmayı başardı. Aslanlar yarışıyor Beyoğlu G S Store'da tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyenler ve yine Fransa'dan gelen gurbetçi bir taraftarımızla birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Tanıyalım sizi.
Seni tanıyalım.
İyiyim. Buraya tatil için geldim. Bir de Galatasaray maçına bakmaya.
Hı hı.
Heyecanlıydık.
İsminiz neydi?
Hamdi Uğur.
Hamdi Bey, hoş geldiniz
Bulduk.
Ee, bir şey daha diyeceğim.
İstanbul'a.
Şu an çok heyecanlı. O, oradan bakmakla olmuyormuş değil mi?
Evet.
Kenardan bakmakla.
Fransa'dan geldiğini, yarışmak istediğini söyledi bize böyle heyecanlı bir şekilde ama buraya gelince biraz sanki duruldu gibi, heyecandan mı bilemiyorum.
Evet. Biraz e, heyecan.
Heyecanlandı.
Evet.
Artık yarışmanın formatını da öğrendin. Çünkü izledin diğer yarışmacılarımızı da.
Takip etti.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şunu da söyleyelim, güzel ürünlerin önünde yarışmamızı çekiyoruz.
Evet.
Beğendin mi ürünleri, G S Store ürünlerini? Alışveriş yapmaya gelmiştiniz zaten.
İki forma almıştım kardeşlerime hediye olarak. Zaten maç günü de geldim. Ee, bayağı şeyler aldık.
Tabii kulübümüze bu şekilde de destek oluyor taraftarlarımız.
Lisanslı ürünleri alarak destek oluyor taraftarlarımız. Fransa'dan geldikleri halde kulübümüze destek oluyorlar. Her zaman her yerde diyelim. Ve hazır mısınız?
Yarışmacımız hazır olduğunu söyledi.
Sorulara geçelim mi Alican? Hazır ve heyecanlı.
Ee, siz de mi yoksa futbol branşıyla daha fazla ilgileniyorsunuz?
Daha fazla evet futbol ama diğerlerinde biraz takip ediyorum diyebiliriz yani.
Bakalım. Şöyle bakıyorum ben de sorulara.
Göreceğiz.
İki futbol, bir de basketbol sorusu.
İyi bizde de o zaman.
Güzel mi?
Evet.
Pekala.
Şanslı.
Şansınız yanınızda olsun diyelim ve ilk soruyu yöneltiyorum yarışmacımıza.
Yani biraz şans.
Galatasaray'ın ara transfer döneminde Kasımpaşa'dan transfer ettiği Diagne, ligin ilk yarısında kaç gol kaydetti? on sekiz mi, yirmi mi?
yirmi gol.
Epey bir gol attı diyorsunuz.
yirmi yirmi.
Son kararınız.
Evet kesin.
Çok emin kendinden yarışmacımız.
yirmi son kararı olduğunu söyledi ve doğru cevabı da verdi. İlk, ilk soruya <laughs>
Tebrikler.
Teşekkürler.
doğru bir cevap geldi. Gollerine devam etsin diyoruz tabii ki ve ikinci soruda Diagne'ye ilişkin. Diagne Galatasaray formasıyla ilk golünü hangi maçta attı? Göztepe mi, Trabzonspor mu?
Trabzonspor,
Çok kolay soru oldu Alican bu ya.
Kolay mı?
Trabzonspor maçında penaltıyla penaltı da attı.
Nasıl attığını da söyledi.
Bilgiler de geldi.
Fazla uzatmaya gerek yok. <laughs> Bilgiyi de verdi, evet. E, Diagne Trabzonspor maçında sarı kırmızılı formayla ilk golünü kaydetmeyi başarmıştı. ikide iki yaptı yarışmacımız ve hediye için son soru geliyor.
Şimdi hediye için son soru.
Heyecanlı.
Heyecanla yerinde duramıyor.
Yerinde duramıyor. Fransa'ya bir hediye daha vermek istiyoruz tabii ki. Ve bu kez basketboldan da bir soru var demiştim. O soru geliyor. Kadın basketbol takımı oyuncularımızdan Fariye Abdi hangi ülke vatandaşıdır? Finlandiya mı, İsveç mi?
Bence bilmiyorum ama bence İsveç.
Son kararım. Son kararı olduğunu söyledi
Son kararı.
Fransız.
artık.
Frans.
Şu an tamamen
Geri dönüş yok.
Yani
yani şansına kaldı.
Şansı bakalım yaver gitti mi?
İnşallah doğrudur.
İsveç dedi.
Kopya aldın mı sanki oradan?
Yok yok.
Almadı.
Almadın.
Almadı, almadı.
Tekrar Abdi'ye üç sayılığı gönderdi. üç sayılıkla başlıyor Galatasaray.
İsveç seçeneği doğru cevaptı. üçte üç yaptı yarışmacımız.
Hemen verelim.
Alkışlar da geliyor.
Tabii alkışlar da geliyor.
Beyoğlu G S Store mağazasında güzel bir hediyenin sahibi oldun. Fransa'ya bir hediye daha vermiş olduk Merve.
Evet, neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum. Ee, heyecanlıyım ama kazandım ve inşallah Galatasaray bu sene de başarılı olur her zamanki gibi. Bütün branşlarda şampiyonluk gelir inşallah.
Çok teşekkürler. Ve böylelikle üçüncü yarışmacımız da G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi oldu.
Teşekkürler.
Beyoğlu G S Store mağazasında dördüncü yarışmacımızla birlikteyiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Merhabalar, adım Kadir.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Yok, Diyarbakır'da yaşıyorum.
Diyarbakır'da yaşıyorsunuz. Bugün buraya geldiniz. Bizimle de karşılaştınız.
Şansa yani tamamen alışveriş için gelmiştik zaten.
Bakalım alışverişten önce biz size hediye verebilecek miyiz?
Öyle mi?
Şanslı mısınız?
Oho, vallahi işte bilmiyorum, bakacağız.
Belki almak istediğiniz bir ürün hediye olarak size veririz.
Evet, yani vallahi bakalım yani.
Belli olmaz.
Peki e, hangi işle meşguldünüz?
Askeri personel.
Ha, öyle mi?
Askeri. Hı hı.
O zaman inşallah şanslısınızdır.
Hediyeyi veririz Diyarbakır'a.
Biz de hediyeyi vermek isteriz.
İnşallah.
Biz de mutlu oluruz tabii ki. Ve
Ge- Gelsin mi ilk soru? Bu arada sanırım hem heyecanlısınız, rahat olun.
Çok da heyecan var ya.
Futbolu daha çok takip ediyorsunuz sanırım.
En çok futbol yani.
E tamam, hiç korkmanıza gerek yok.
sorular futboldan mı?
Hepsi futboldan.
Şanslı o zaman yarışmacımız.
Hem de hepsi tek bir maç üzerinden gidiyor.
Oo.
Gelsin mi soru?
Bak gelsin.
Başarılar.
Peki, ilk soru geliyor. Galatasaray Trabzonspor maçının skoru nedir? iki bir mi üç bir mi?
üç bir.
Emin misiniz?
Son kararınız mı?
Son kararım üç bir.
üç bir diyorsunuz. Yarışmacımız üç bir Trabzonspor'u mağlup etmişizdir diyor ve kendinden de çok emin ve doğru cevabı da vermiş oluyor.
Doğru cevap da geliyor.
Biraz rahatladık mı? Doğru cevap geldi.
Biraz rahatım yani. Daha iyi. Biraz önceye göre. Biraz daha rahatladık.
Peki. O zaman ikinci soruya geçeyim. Trabzonspor maçında hangi oyuncumuz iki gol kaydetmiştir?
Belhanda.
Galibiyete iki golle katkı sağlayan isim Belhanda diyorsunuz. Son kararınız.
Evet, evet.
Peki o zaman yarışmacımızı daha fazla heyecanlandırmayalım. İkinci soruya da doğru cevap geldi.
Tebrik ediyoruz ve hediye için son soru.
Tebrikler.
Son soru. Son.
Heyecanlısınız yine. Bence çok kolay bir soru. Hemen soruyorum. Galatasaray Trabzonspor maçını tribünden izleyen taraftar sayısı nedir? kırk iki bin dört yüz elli altı mı? kırk altı bin dokuz yüz yirmi yedi mi?
kırk altı bin dokuz yüz yirmi yedi.
Çok hızlı bir cevap geldi.
Hızlı cevap geldi. Önemli bir maçtı.
Onu geçen de okumuştum bir yerde.
<laughs>
Denk geldi. Evet.
Tabii önemli maç, daha fazla taraftar destek verdi diyorsunuz.
Evet, evet.
O şekilde de düşündünüz sanırım.
Evet, evet. kırk altı bin diye. Ya kırk beş bin ya kırk altı bin.
Yarışmacımız evet okumuş bir yerde, görmüş.
Yaklaşık kırk yedi bin. Demek ki aklında kalmış.
Aklında kalmış ve üçüncü soruya da doğru cevap vererek hediyenin sahibi oluyor.
Ben de güzel hediyeyi takdim ediyorum. Tebrik ediyoruz. Diyarbakır'a da böylelikle güzel bir hediye vermiş olduk.
Teşekkür ederim. Vallahi.
Mutlu oldunuz eminim ki.
Tabii yani takip ettiğin takım olduğu zaman yani hediye çok iyi oldu.
Alınca da o zaman yarışmamızı takip ediyorsunuz bundan sonra.
<laughs> Çok. Bundan sonra kesinlikle yani daha çok takip ediyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Yine karşılaşmak dileğiyle.
İnşallah.
Bizler de öyle diliyoruz tabii ki ve yarışmacımız üçte üç yaparak dördüncü yarışmacımız da G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olmayı başardı.
Teşekkürler.
Aslanlar Yarışıyor da yeni sezonun ilk yarışmasının son yarışmacısıyla birlikteyiz. Genç bir kardeşimizle birlikteyiz. Çok ısrar etti, yarışmak istediğini söyledi.
Israrcı oldu, evet. Sorulara doğru cevap vereceğim dedi. Hediyeyi alacağım dedi.
Evet.
Kendinden emin.
Çok iddialıydı. Bakalım seni tanıyalım mı öncelikle?
Tanıyalım. Adım Enes, soyadım Pamuk. İstanbul'dan katılıyorum.
Ee, Galatasaray'ı yakından takip ediyorsun.
Futbol özel olarak. Futbol olarak.
Futbolu. Bakalım futbolla ilgili mi sorular Alican?
Ee, bakıyorum iki tane futbol, son soru basketbol. Basketbolu takip ediyor musun?
Basketbolu fazla değil de yani biraz.
Göreceğiz. Çok ısrar etti. Ben eminim alacak bizden bence hediyeyi.
Genç kardeşimiz hediyeyi alacaktır diye düşünüyorum ben de.
Teşekkürler.
Ee, heyecan var.
Var. Var.
Yerinde duramıyor genç kardeşimiz.
Evet. Daha çok heyecanlandırmayalım istersen Alican.
Pekala. Evet, daha fazla heyecanlandırmayalım. İlk sorumuzu yöneltelim. Futbola daha fazla ilgiliyim dedin. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda Galatasaray hangi takımı elemiştir? Son on altı turu.
Sonra.
Keçiören Gücü mü, Boluspor mu?
Bolu Spor. Mu? Bekle bir saniye. Keçiören Onu Bolu Spor.
Son kararım.
Evet, tamam.
Son kararı.
Yarışmacımız Boluspor seçeneğini söyledi ve ilk soruyu doğru bir şekilde cevaplamış oldu. Tebrik ediyoruz.
Tabii hemen şunu da hatırlatalım. Bolu'da kar yağışı oldu.
İlk maç ertelenmişti.
İlk maç ertelendi falan.
<laughs> Bir hafta ertelemeli bir şekilde maçlar oynandı. Sonucunda tur atlamayı başardık. Peki hiç Türk Telekom Stadyumunda maçlara geliyor musun izlemeye?
Bir kere gitmiştim üç dört yıl önce Beşiktaş derbisine.
Bir kere mi? Derbiye gitmiştin. Pekala, daha fazla gelirsin umarız önümüzdeki günlerde, yıllarda diyelim ve ikinci sorun geliyor. Yine Boluspor maçına ilişkin Galatasaray Boluspor e, Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu rövanş maçında hat-trick yapan oyuncumuz kimdir?
Bolu Spor maçı.
Yunus Akgün mü? Atalay Babacan mı?
Yunus Akgün'dür diye düşünüyorum.
Son kararım.
Genç oyuncumuzdur diyor.
Genç oyuncularımız evet iki seçenekte. Yunus Akgün.
Evet, ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum.
Futbolu takip ediyorum dedim ama hatırlayamadı.
Ama Yunus Akgün diyor.
Yunus Akgün mü? Doğru cevap geldi. Yunus Akgün ikide iki yaptı.
Ben de yanlış falan dedi herhalde diye düşündüm.
Yani futbolu takip ediyorum dedi. Hani gol atanları da biliyordur diye düşündüm.
Evet.
Evet, heyecandan biraz tabii ki.
Heyecanlandı bence.
Titriyor zaten bacakları.
<laughs> Pekala, üçüncü soru basketboldan demiştik. Ve hediye için son soru geliyor. Umuyoruz ki G S Store'dan bu güzel hediyenin sahibi olacak.
Alacak o ya. O çok hırs yaptı, inat etti. Alacak bence.
Evet, bakalım. Çünkü önceki dört yarışmacımız hediyenin sahibi olmayı başardı. beşte beş yapmak istiyoruz.
Beşte beş yapalım diyorum ben de aslında Alican bugün.
Hadi bakalım. Üçüncü ve son soru geliyor. Hangi basketbolcumuz Tahincioğlu All Star iki bin on dokuz organizasyondaki yarışmalarda yer almıştır?
Birden böyle bir şey oldu.
Düşünmeye başladı.
Evet, daha şimdiden düşünmeye başladım.
Ben bir seçenek söylemedim. Kimler yarışmıştı?
Söyleme bakalım Alican, düşünsün biraz.
Maç demiyorum. Sadece hani yetenek.
Yazın yazın olmuştu galiba o da.
Yazın değil. Geçtiğimiz ayda.
İzlemiştim ama onu. Tam hatırlamıyorum.
Yetenek, smaç, üç sayılı. Emir Gökalp mi? Ty Webster mı?
Ben Türktür diye düşünüyorum.
Emir Gökalp.
Evet.
Neden böyle düşündün?
Son kararı.
Bilmiyorum, basketbolla fazla aram yok zaten. Türk diyeyim dedim.
Üçüncü soruya da doğru cevap geldi.
Hemen verelim.
G S Store'dan güzel bir hediyenin sahibi olmayı başardı. Neler söylemek istersin?
Mutluyum öncelikle. Arkadaşlarımla beraber zaten gezmeye gelmiştik. İyi bir eğlence oldu bizim için de. Teşekkür ederim.
Bundan sonra diğer branşları da daha fazla o zaman takip ediyorsun.
Evet.
Hem de Galatasaray Televizyonu'nda yarışmamızı da.
Evet.
Pekala.
Çünkü nerede ne zaman karşınıza çıkacağımız hiç belli değil.
Evet, belli.
Doğru.
Bugün buradaydık.
Bundan sonra seninle yarışırsak ben hiç unutmam yarıştığım yüzleri. Gerçekten de diğer branşlardan soracağım.
Hayır.
Bil, gene bilirim.
Yine bilir.
Sırada farklı sorular olsa da biz değiştiririz. Farklı branşlardan sorarız o soruları.
Tamam.
Tamam.
Peki <laughs> Alican, genç kardeşimize sevgili izleyenler böylelikle hediyenin sahibi olmayı başardı.
Aslanlar Yarışıyor da yeni sezonun ilk programını geride bıraktık.
Keyifli bir yarışmayı geride bıraktık. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.